Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, YouTube dört bin saati nasıl hızlı bir şekilde geçebileceğiniz, izlenme kas-, e, YouTube izlenme kasabileceğiniz, tamamen organik izlenme kasabileceğiniz bir site tanıtacağım. Yani bir program, bir sistem tanıtmaya çalışacağım arkadaşlar. Yalnız e, videoları kesmeden sonuna kadar, e, durdurmadan, aksatmadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir şeyi kaçırmayın. Takıldığınız bir yer olursa bana e, yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Ben elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk önce e, tarayıcınıza giriyorsunuz. Tarayıcınıza girip buraya yazıyorsunuz arkadaşlar hazar hit nokta com arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi site bu. <clears throat> hazar hit nokta com. Evet arkadaşlar, ee, giriyorsunuz. Şu ilk başta gördüğünüz Hazar Organik Hit. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Evet, buraya tıklayıp buraya giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Evet, oraya giriş yapıyorsunuz. Sitenin açılmasını bekliyoruz. Evet, benim bilgisayarım yavaş olduğundan biraz zaman alıyor arkadaşlar. Sizin e, tamamen internet hızıyla alakalı. Sizin internetiniz hızlıysa hızlı bir şekilde giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, benim hala açılmadı. Evet, görmüş olduğunuz gibi açıldı arkadaşlar. E, site bu. Buraya kayıt ol bölümü var arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz. Kayıt ol. E, kayıt ol'a basıyorsunuz ve kaydoluyorsunuz arkadaşlar. Basit bir şekilde sadece sizden sadece Gmail'inizi istiyor arkadaşlar. Buradan e, Gmail'inizi girerek kayıt olup oturum açabiliyorsunuz arkadaşlar. Giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, buraya isterseniz e, kanalınızın Gmail'ini kullanabilirsiniz veyahut da dilerseniz başka bir Gmail'de kullanabilirsiniz. Yani o size kalmış arkadaşlar. Evet, ben giriş yaptım. Buradan e, benim burada arkadaşlar gördüğünüz gibi, evet, e, site bu şekilde arkadaşlar. İlk önce kayıt oluyorsunuz. Kayıt e, olma işlemini bitirdikten sonra arkadaşlar buradan geliyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz program var arkadaşlar. Program indir diyor. Bu anlatmış olduğum e, uygulama sadece bilgisayarda çalışıyor arkadaşlar. Bilgisayarda Buradan sistemini, yani bilgisayarınızın otuz iki megabit ise yani ona göre indiriyorsunuz arkadaşlar. İşte bilgisayarınızın işletim sistemine göre arkadaşlar. Buradan programı indirip kuracaksınız arkadaşlar. İlk önce e, Hazar Hit'te girip arkadaşlar siteye girip üye oluyorsunuz Gmail'inizde. Sonradan yapmanız gereken ikinci olarak buraya gelip buradan sol taraftan programı indiriyorsunuz arkadaşlar. Bu programı indirip buradan bilgisayarınızın işletim sistemine göre arkadaşlar otuz iki ise otuz iki, altmış dört megabit ise altmış dört megabit'i indirip buradan kuruyorsunuz arkadaşlar. Bir defa kuracaksınız bu programı. Evet, indirip kurduktan sonra ben indirdim kurdum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ee, yönetici indirip indirdikten sonra bilgisayarınızda yönetici olarak çalıştırıyorsunuz programı. Eğer takılırsanız arkadaşlar buradan ee, tanıtım videosu da var arkadaşlar siteyi, e, videoyu nasıl ekleyeceğinizi buradan da yine de e, bunu izleyerek de buradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Tanıtım videosu var. Dilerseniz bana da e, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Buradan sitemin nasıl çalıştığına dair burada da e, tanıtım videosu var arkadaşlar. Bunu da izleyebilirsiniz. Evet, e, programı indiriyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, program bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yedi tane sekme var burada çalışıyor. Tamamen e, organik. Karşılıklı izlenmeler arkadaşlar. Yani karşılıklı sizin yapmanız gerekiyor. Yani bilgisayarın başınızda olmanıza da gerek yok. Bilgisayarınız açık bırakacaksınız arkadaşlar. Açık kaldığı sürece buradan mesela benim şu an üç bin yedi yüz on dokuz kredim var. Kredim birikmiş. bir saat on bir dakikada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece iki tane YouTube linki var. Ee, buralara da siteleriniz varsa yani Google, e, Yandex falan buralara onları ekleyebiliyorsunuz. Eklemi daha sonra göstereceğim. Programı indirdikten sonra e, arkadaşlar buradan ayarlar var. Burası çok önemli arkadaşlar. E, lütfen dikkatle dinleyin. Hani dedim ya, siteye üye olurken herhangi bir Gmail ile de giriş yapabilirsiniz. Ama e, buraya arkadaşlar buraya gerçek YouTube kanalınızın Gmail'ine girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hani e, başka farklı girmeyin arkadaşlar. Buraya girip e, kanalınızın Gmail'ine girip bilgisayar açıldığında başlatı, simge durumunda başlatı, durumunda başlat. Seçiyorsunuz bunları arkadaşlar. Tikleri buradan açıyorsunuz ve kaydet ve uygula dediğinizde program siz bilgisayarınızı günlük olarak açtığınızda aktif hale gelecek. Yani sizin başka bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece bilgisayarınızı açmanız yeterli. Ve günlük olarak da arkadaşlar e, modeminizi resetlemeyi, yani kapatıp açmayı unutmayın. E, anladım, E, kapatıp açın. Yani günlük bir en azından bir defa modeminizi, e, modeminizi reset atın. Yani kapatıp tekrar açabilirsiniz. E, ödül kazan bölümü var. Buradan <clears throat> ödül kazan. Buradan her gün ücretsiz şu iki yüz elli kredi veriyor size arkadaşlar. Giriş yapmanız siteye giriş yaptığınızda programı her gün açıldığında bu iki yüz elli krediyi alıyorsunuz arkadaşlar. Ve diğer de programınız açık kaldığı sürece buradan bu kredileri kazanma şansınız var. Bu, e, program kendi kendine çalıştığı zaman çalışıyor arkadaşlar. Aktif olduğu sürece şu kredileri e, program görevleri görevleri tamamlayarak burada şuradaki şu görevleri e, çalışıyor arkadaşlar. Burada kendi kendine izleme yapıyor arkadaşlar. Yani senin, benim, onun, şunun bir sürü kullanıcıların videolarını izliyor arkadaşlar. Kendi kendine bilgisayar öyle sistem o şekilde çalışıyor. E, açık kaldığı sürece program e, görevleri yaptıkça tamamlayarak buradaki bu kredileri de e, kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra e, buradan sitelerime giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan nasıl e, kanalınızın linkini ekleyeceğinizi onu göstereceğim. Ekleyebilirsiniz. Sitelerime girip giriş yapıyorsunuz. Buradan ekleye basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan YouTube videosu ekleyeceğimiz için buradan YouTube'u seçiyoruz arkadaşlar. Sonra buraya videomuz neyle alakalıysa başlığını buraya giriyoruz, videomuzun başlığını. Evet, e, buraya eklemek için arkadaşlar YouTube kanalınıza gidiyorsunuz. Kanalınıza giriyorsunuz ve buradan e, YouTube orijinal video linkini ekliyorsunuz arkadaşlar. Başka link kabul etmiyor. Kendi kanalınız üzerinden kendi kanalınıza girerek buradan e, video linkini alarak ekleyebiliyorsunuz. Mesela şöyle arkadaşlar göstereyim. Evet, kanalınıza giriş yaptığınızda videonuzu açıyorsunuz. Evet, videonuzdaki videoyu açtığınızda arkadaşlar buradan bunu kopyalama yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunu kopyalayıp kopyalayıp bunu ekleyebiliyorsunuz. Mesela telefondan e, Buradan herhangi birini seçelim mesela. <clears throat> Göstereyim. Evet, giriş yapıyoruz. Video bullara giriş yapıyoruz. Evet, videonun açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Evet, kanalımıza girip kanalımızdan videolardan seçiyoruz. Ve ekleyeceğimiz videoyu bu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Ve buradan buradan kopyalama yapıyorsunuz. Kopyalayıp bu şekilde buradan bunu kopyalayıp kopyala. Buradan siteye ekleyeceğiz arkadaşlar. Ve videonun e, açıklamasını da yazacaksınız oraya. Günlük beş yüz T L kazan. Evet. Şimdi siteye gelelim arkadaşlar. Evet. E, arama terimi. Buraya yazıyoruz. Videomuzun açıklamasını yazıyoruz. Günlük beş yüz T L para kazan mesela benim. Yani bu şekilde kazan. Evet, sonra U R L'yi yapıştırıyoruz arkadaşlar buraya. Kopyaladığımız videomuzun U R L'sini yapıştırıyoruz oraya. Nereye gitti, olmadı. Evet, yapıştırdık. Buradan günlük tıklamayı seçiyoruz arkadaşlar mesela. Çok abartmadan seçin. Günlük mesela e, ne kadar sitenize hit, videonuza hit göndermek istiyorsunuz. Mesela görüntüleme göndermek istiyorsunuz. Ben diyorum yirmiden başlıyor zaten. yirmiden başlıyor. Evet, yirmiyi seçtim. Buraya minimum bekleme süresi. Mesela e, diyelim ki videonuz beş dakikalık bir video. Buraya minimum yüz elli saniye. Buraya da maksimum üç yüz saniye. Mesela beş dakikalık video ise üç yüz saniye seçiyoruz arkadaşlar. Minimum yüz elli saniye, maksimum üç yüz saniye yapıyoruz. Ve burada başka bir şey yapmamıza gerek yok. Bunlar zaten e, V I P kullanıcılar için. V I P üyelik alırsanız buradan seçme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şehir seçebiliyorsunuz. Yani mesela hangi şehirde izlensin videolarınız. Ülke seçebiliyorsunuz. Zamanlamayı da yani ona göre seçip ayarlayıp yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, buradan sonra e, kaydede basıyorsunuz. Yani ne kadar video eklerseniz ekleyin arkadaşlar.
Yani daha önce eklediğim için kabul etmedi benim. Bu şekilde yapmanız gerekiyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Mesela videonuz beş dakikalık kısa, e, minimum yüz elli saniye, maksimum e, üç yüz saniye. Yalnız videonuz e, on dakikalık video ise minimum üç yüz saniye, maksimum altı yüz saniye. Yani videonuzun e, süresine göre arkadaşlar ekliyorsunuz, giriyorsunuz buraya. O şekilde ekliyorsunuz. Kaç tane video eklerseniz ekleyin. Yalnız bu şekilde seçiyorsunuz arkadaşlar. E, bu, bu şekilde buradan gerçek zamanlı buradan takip edebiliyorsunuz. Sistem bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Takıldığınız bir şey olursa bana yorumlar kısmından e, yazabilirsiniz. Ben yardımcı olmaya çalışırım. Burada zaten e, anlatıyor arkadaşlar. Buradan da e, tanıtım videosu var sitenin, programın. Buradan da izleyip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde çalışıyor. Yani sistem çok güzel arkadaşlar. Günlük yani e, elli saat, yüz saat ya bu e, abartmıyorum arkadaşlar. Yani günlük güzel e, izlenmeler geliyor. Gerçi şu an YouTube izlenmeleri düşürüyor da dediğim gibi arkadaşlar bu da yani işinize yarayabilecek eminim. Çok kullanışlı gerçekten, yani organik izlenmeler, organik e, izlenme kasabileceğiniz, saat kasabileceğiniz bir site, bir program arkadaşlar. Şu an dediğim gibi sadece bilgisayar üzerinde çalışıyor. Yapmanız gereken ilk önce siteye üye oluyorsunuz. Sonradan gelip buradan bu programı indiriyorsunuz arkadaşlar. Buradan programı indiriyorsunuz. Basit yani. İşletim, bilgisayarınızın işletim sistemine göre. Eğer çalışmazsa arkadaşlar burada şeyler var. Ee, onu da indirebilirsiniz. Şu net e, forum, e, okuyamıyorum pardon. Yani bunu şu e, programı indirebilirsiniz. Bunu indirdiğiniz, kurduğunuzda çalışıyor arkadaşlar. Eğer indirdiğiniz çalışmıyor, açılmıyorsa şu e, programı indirebilirsiniz. İndirip kuruyorsunuz. Ondan sonra çalışmaya başlıyor arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için videoları beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.